Selamünaleyküm dostlar, merhabalar herkese, hayırlı akşamlar diyelim. Ya, akşam oldu neredeyse. Evet dostlar, şu anda Kemikli'ye yukarı Gerede istikametine doğru devam ediyoruz. Bugün yine biraz geç kaldık. Geç kaldık derken biraderle falan yükü yükledik. Geldik biraz oturduk, mazot aldık falan filan derken bu saatlere kaldık. Gerçi gitsen de zaten yol çalışması olduğundan dolayı yol kapalı oluyor. Bayağı bir bekliyorsun, bilmem ne oluyor. Bu saatten sonra zaten gene kalabalık olur. İnşallah olmaz diyeceğim ama bakacağız. Duruma göre hareket edeceğiz. Biraderi şimdi geçtim şurada. Şöyle buraya yukarı gidiyoruz ama ileride bir traktör var. Şimdi arkadan gelen arabalar var. Onlara da yol vereyim. Bakayım burada kendimi atabilirsem atacağım bu yana. Çünkü traktör bize engel olacak burada. Arkadakiler de engel olacak. Arkadakiler geliyor şimdi, sinirleniyorlar ama yapacak bir şey yok. Ben şu iki taneyi de geçeyim ya dayılar. Yoksa bayılıp kalacağız arkalarında. Bunları da geçeyim, size yol vereceğim. Güneş de karşıdan vurdu ya. Aslında güzeldi az önce. Bunlar da demir yüklemişler. Demirli gene gidiyorlar. Geçin dostlarım.
Geçen gün bir video çektim arkadaşlar. Attım. Atayım dedim. Telefon 4 gündür atıyor atıyor atamıyor bir türlü. Başka video da yükleyemiyorum. İptal de olmuyor. Kendi kendine bugün yükleme durduruldu diye az önce mesaj geldi. Dedim bir video bari çekeyim yani. Ah gidi comuklu. La comuklu.
Evet dostlar. İleriki gün giderken lastiğimin bir tanesi balon verdi çekicinin. Bir önce de öbürü gümlediydi. Ben de gümlemedi de patladı. Baktım gümle yani değiştirdim onu, bir işe yaramayacak şekilde patladıydı. Lastikleri değiştirdim. En uygun lastiklerden aldım mecburen. İki tane de ön lastik aldım. Bizim ön lastikler bir tarafı çok böyle yolunduydu. Mecburen iki de ön lastik alayım dedim arkadaşlar. 100 bin lira. 6 tane lastik. En uygunlarından aldık bir de. 100 bin lira. Şimdi 100 bin lirayı toplayacağım diye 6 ay çalış. Hani bu işler böyle değerli dostlar, değerli arkadaşlar, vatandaşlarımız sadece bu işin kazancına bakıyor. Gelir gider dengesi şaştı iyi gene. İşte aksilik, iki tane lastik gitti mecburen, 4 tane alt ön lastiklerde de sıkıntı olunca dedim ne olur ne olmaz, yaz ayı, havalar sıcak, bazen ateş atıyor ortalık. Önleri de değiştireyim dedim. Sonuçta para bu. Yapacak bir canımızdan kıymetli değil. Allah göstermesin. Başkasına da sebep oluruz diye.
Böyle uğraşıyoruz yani. Şükür olsun gene de Allah'ımıza. Hamdolsun. Binlerce kere. Öyle ya da böyle, iyi ya da kötü. Paldır küldür gidiyoruz işte. Ama bu lastiklerle sanki araba diğerleri kadar akmıyor gibi geldi bana. Muayene sırası alamıyoruz arkadaşlar. Ayın 18'i 20'sinde muayenem var. Daha ayın başında başladık. Muayene sırası yok. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Muayene sırası yok arkadaşlar. Yok yani. Son 3-4 senedir böyle bir sıkıntı var pandemi döneminden beri.
Ya arkadaş. Görüyor musun arkadan gelen adama selektör yap. Lan adam sollamaya çıkmış. Sırtımıza mı çıkacak adam mübarek ya. He. Mübarek adam. Adam sırtımıza mı çıkacak ya? Ne selektör yapıp duruyorsun adama? Adam sollamaya çıkmış, sen adama nasıl ya hiç mi gözün görmüyor ya? Ne yapacak adam yani? Adamın ne yapması gerekiyor ya? La havle ve la kuvvete ya. La havle ve la kuvvete ya. Yok anlamıyorum yani. Adam ne yapacak? Ne diyecek yani? Adam sırtımıza mı çıkacak? Uçacak mı? Arabayı havaya kaldırıp da sen mi geçeceksin? Nasıl yapacak bu adam? Yol yine kalabalık. Bu yol yine kalabalık. Akşam akşam bir antrenmanımız daha var yolda.
Adamlar diyorlar ki sadece yol bize ait ya. Sadece yol bize ait diyorlar adamlar kendilerine göre. Bu dayım da hızlandı yani. Zamanında bassan o gaza da bizi de düşürmesen de adam gibi beraber gene gitsek, ben de kendimi o yana atmasam. Bak şimdi arkasına geçtik. Gazdan ayağını çekti. Görüyor musun? Hak ediyor. Hak ediyor. Her şeyi hak ediyor de. Her şeyi hak ediyor de ben şeyimi bozmayacağım yani. Kalitemi bozmayacağım ona karşı.
Telefonda konuşuyor. Yavşak. Telefonda konuşuyor. Kulağına tutmuş telefonu, telefonda konuşuyor. Yam yam.
Olmazsa şuraya Gerede'ye alacağız sırayı ya burada. Az erken gelip burada sabah yükleyeceğiz arabayı erkenden. Buraya yetişeceğiz. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Arada böyle videolar atarız size artık. Ne bileyim ya. İnsanda zevk, keyif hiçbir şey bırakmıyorlar ki. Zevkli zevkli işini yapasın. Keyifli keyifli işini yapasın. Allah'a emanet olun.